Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Yapay zeka, yaygın olarak önümüzdeki süreçte çığır açması beklenen teknolojilerinden biri olarak görülüyor. Bu durum, kripto para piyasasına da yansıdı ve son zamanlarda yapay zeka altcoin projeleri oldukça popüler hale geldi. Kripto para piyasasında uzun bir süredir yer alan yatırımcılar, bu popülariteyi 2020 yılındaki merkeziyetsiz finans ve 2021'deki NFT ve metaverse patlamasına benzetiyor. Bu düşünceye sahip bir analist, Türkiye'deki kripto para topluluğunca yakından takip edilen JR Kripto oldu. Analist, yapay zeka trendi hakkında analizini paylaşırken, bu alanda yükseliş beklediği 9 altcoin'i paylaştı.
JR
Kripto, sırasıyla en yüksek kazanç potansiyeli beklediği projeleri listeledi. The Graph, analist, GRT'nin Web3 alanında faal olduğunu, ancak yapay zeka alanında da yer aldığına dikkat çekti.
GRT'nin mevcut
0,088 dolarlık fiyatından 0,52 dolara yükselme ihtimali olduğunu düşünüyor.
FED
Analist, bu projenin ekibini çok beğendiğine dikkat çekti ve coin'in 2021'deki boğa piyasasında istenilen hareketleri sergileyemediğini söyledi. Mevcut 0,26 dolarlık fiyatının 1,5 dolara kadar çıkabileceğini öngörüyor.
RLC analist
Listesindeki üçüncü coin olan RLC için, blockchain tabanlı merkeziyetsiz bilgi işlemin lider sağlayıcısı ifadelerini kullandı.
1,
68 dolarlık mevcut fiyatından 8 dolara kadar yükseleceğini tahmin ediyor. Ocean Protocol, Ocean hakkında analist, projenin oldukça dinamik ve güçlü olduğuna işaret ediyor, fiyatının 0,35 dolardan 4 dolara sıçrayabileceğine dikkat çekiyor. SingularityNet, analist, Singularity'de özellikle küresel erişim olanağına sahip yapay zeka pazarının önemini vurguluyor. AGX'in 0,16 dolarlık mevcut seviyesinden 1,5 dolara yükselme olasılığına işaret ediyor. Numeraire, yapay zeka ve makine öğrenimi alanında faaliyet gösteren NMR hakkında analist, mevcut 16,45 dolarlık seviyeden 34 dolara yükseliş bekliyor. D-Cargo, analist, lojistik alanında faaliyet gösteren D-Cargo'nun ağı ile sektöre yenilik getirebileceğini vurguluyor. Phala Network, analist, bu ağın bulut teknolojisi ve blockchain alanında depolama hizmeti sunduğuna dikkat çekiyor. Covalent, veri toplama alanında hizmet veren AI projesi Covalent, Jer Kripto'nun listesindeki son AI coin'i oldu. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.